Selam, sonunda çıktım nihayet. Şöyle ATM'ler var burada. Türk parası geçiyor bu arada burada. Evet, bakalım bir. Araba kiralama yerleri var. Şöyle göstereyim. Vodafone, Turkcell, onlar da var da hangisi daha uygun bilemiyorum. Şimdi otobüsle direktmen Girne'ye geçeceğim ben. Onu da göstereceğim size. Dur, 22 GB diyor. 200 dakika 400 TL. Vodafone'un. Bir söyleyeyim dedim de size. Yani belki gelince işinize yarar. Ben genelde eSIM kullanıyorum ama kullanmak isteyen varsa bilgisini vereyim. Ay hadi çıkalım. Kiptaş yazan şöyle şu kısma doğru gidiyorum. Oradan otobüs biletimi alacağım. Gidiş oradan. İyi, otobüs de var burada. Bekliyor. İyi, dolunmadan bulabileceğim inşallah. 350 TL'ymiş Girne'ye. Şöyle. Bak, onu da göstereyim de size. Havalimanından çıktığınız gibi hemen şurada kalıyor zaten. Bir çekeyim. <laughs> Evet, çekmemiştim. Şimdi bu büyük araç değilmiş. Şu arkadaki küçük araçmış. Yalnız doldu dediler. Bir 5-10 dakikaya falan başka bir tanesi gelecek. Ama gelecek, hemen gelecek. Üzüldüm ya. Hemen şimdi binseydim iyiydi. Çok yoruldum. Nöbet çıkışıyım, geberiyorum. <laughs> Ay ve sesim çok kötü, hastayım. Ay, vallahi 2 dakika beklemedim. Wi-Fi de varmış. Aracı göstereyim. Rahat gibi. Çantamı arkaya verdim. Ay, Girne'ye gideceğim direkt. Ben Girne merkezde ineceğim dedim.